Print on Demand işinde zamandan tasarruf etmek çok önemli. Ee, burada ciddi zamanımızı alan şeylerden bir tanesi mockuplama yapma. Ee, custom ürünlerde bu programları önermiyorum. Şimdi size göstereceğim ürünleri. Çünkü custom ürünlerle birebir ilgilenmemiz gerekiyor. E, fakat e, custom olmayanlarda çok hızlı bir şekilde işlerimizi görebiliriz. Özellikle de tişört işi yapıyorsanız, D T F işi yapıyorsanız, e, böyle e, bulk mockup'a uygun bir şeyler yapıyorsanız e, Print on Demand'de e, bu programları, bu uygulamaları, bu siteleri size kullanabilirsiniz. Bunlar neler göstereyim size kısaca. Ee, arkadaşlar en çok zaten e, bilinen Placeit. E, bunu herkes hemen hemen biliyor zaten. E, onun dışında ben size Mock City ve Figma'yı da göstereceğim. E, Mock City ve Figma bence bunlara göre biraz daha iyi diye düşünüyorum. E, daha hoşuma gitti. Placeit'te tabii e, kolaylık var. E, burada zaten sizin için e, birçok mockup yapmış e, sistem. Siz sadece getiriyorsunuz, dizaynı üzerine sürüklüyorsunuz. Örnek olarak gösterecek olursam e, işte şunun üzerine bir mockup yapalım diyorum. Ve e, tıklıyorum. Şuradan edit diyorum. Edit dedikten sonra e, şimdi arkadaşlar bunların üzerine koyacağım. Dizaynımı ayarlayayım ben bilgisayarımdan. Evet, dizaynımı buldum. E, bakın iki kişi var. O yüzden iki tane dizaynı şuraya sürükleyeceğim. E, birine şu gelsin. Evet. Bunun büyüklüğünü küçüklüğünü de ayarlayabilirsiniz. Nasıl durmasını istiyorsanız. Ardından e, diğerine koyacağım. Diğerinin de gene büyüklüğünü küçüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Şöyle yukarıda aşağıda durmasına da müdahale edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, mesela şu ikinciyi birazcık daha e, şeye almak istiyorum. Yukarıya almak istiyorum. Evet, e, daha güzel oldu böyle. E, şimdi e, burada bunları mockupladıktan sonra diğerlerine de zaten otomatik olarak hepsi e, mockuplanıyor arkadaşlar. E, bu sayede bir listing yapmak için işte altı tane, yedi tane, kaç tane istiyorsanız mockup'ınız bir kere de e, olmuş oluyor. E, tabi bunları indireceğiniz zaman nasıl indiriyorsunuz? Bakın arkadaşlar, burada tek tek mockup'lıyor. Bunları da mockuplayacak. Download butonuna basarak e, şuradan indirebilirsiniz. E, paralı olarak kullanmak isterseniz waterproof'suz indirirsiniz. Diğer türlü şuradaki waterproof da gelir. E, haberiniz olsun. E, bu şekilde hızlı bir şekilde Placeit'ten yapabilirsiniz. Bir. İkincisi Mock City'yi kullanabilirsiniz. Mock City'de mock city nokta com'a girdiğinizde e, şuraya şurada iki tane seçenek çıkacak aslında. Browse, e, Browse e, Mockup e, Template Library. E, burada arkadaşlar e, kendi e, kütüphanesi var. Buradan istediğinizi kullanabilirsiniz mockup için. Burada ise e, kendi mockup'larınızı seçebilirsiniz. Mesela ben örnek olarak e, kendi mockup'larımdan birkaç tane seçeyim arkadaşlar. Şunları seçtim dört tane örnek olarak. Şimdi mockup'larımı buraya e, aktarıyor. Arkadaşlar buraya mockup'larımız geldikten sonra Edit in Visual Editor e, kısmından ben burada e, bunların nereye gelmesini istiyorsam e, o kadar büyüklükte ayarlayacağım.
Bunu da ayarladık. Bir defa ayarladıktan sonra e, yapmanız gereken aslında şurada dört active template yazıyor ya. Buraya gelirsiniz. Save config dersiniz. Bu şu demek aslında. Şurayı indirdi. E, bu konumları kaydeder. Bir dahakine siz bunu e, buraya mockup'larınızı yüklediğinizde tek yapmanız gereken şey şuradan dört active template'e tıklayıp e, load config derseniz o otomatik konumlar otomatik gelir. Tek tek konumu ayarlamakla da uğraşmazsınız. Şimdi arkadaşlar şuraya da dizaynlarımı koyacağım. Bu e, arka planda çalışsın. E, bu mockuplamasını yaparken e, ben size diğer programı göstereceğim. E, gördüğünüz gibi zaten diğerlerine de e, sırayla yapacak bunu. Şimdi e, diğer programımız ise arkadaşlar Figma. E, Figma ile de hızlı bir şekilde işlerinizi halledebilirsiniz. Nasıl yapacağız? E, onu da hızlıca size göstereyim. Buraya geldiğinizde e, şuradaki Create butonuna tıklarsanız arkadaşlar yeni bir proje e, oluşturabilirsiniz. Bakın burada mesela design yazıyor. E, tıklarsınız ve yeni projenizi oluşturursunuz. E, şuradaki file kısmında arkadaşlar page'ler var. E, iki tane page açın. Birinci page'e e, boş shirt yazın arkadaşlar. Boş shirtler. İkinci sayfaya ise designlar yazarsınız. Evet, iki tane sayfamız var. Ee, boş shirt kısmına tıklıyorum öncelikle. Boş shirt kısmına tıkladıktan sonra e, benim buraya koyacağım mockup'larımı seçiyorum. Siz de kendi bilgisayarınızda hangi mockup'ları koyacaksanız seçebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi de designlar kısmına geliyorum ee, ve bu designlar kısmına e, herhangi bir dizaynımı koyuyorum. Buradan bir tane design seçeceğim. Evet, şuraya dizaynımı yerleştirdim. Sürükleyip bırakabilirsiniz dizaynınızı. Dizaynı yerleştirdikten sonra arkadaşlar şuradaki şu seçeneğe tıklayın. Ee, şu seçeneğe tıkladıktan sonra sonraki dizaynı sadece bunun üzerine koyacağız ve dizaynlar değişecek otomatik olarak hepsinde. Ee, daha sonrasında şunu e, kopyala diyorum. Kopyala dedikten sonra boş shirtlerin üzerine geliyorum ve şurada yapıştır diyorum. Yapıştırdıktan sonra arkadaşlar bir defalığına hepsine yine e, konumlarını, yerlerini e, ayarlıyorum. Şu şekilde. Şu şekilde ayarladım. Daha sonrasında şunu C T R L C, C T R L V yöntemiyle çoğaltıp e, diğerine koyuyorum.
Gördüğünüz gibi hepsini bu işlemi gerçekleştirdim. Şimdi bu mockup'larım hazır oldu. Daha sonrasında arkadaşlar e, mockup'la dizaynımı e, grupluyorum şu şekilde. E, ikisi bir grup olsun diye, çünkü export alacağım bunların. Arkadaşlar, gruplama işini ya sağ tıklayıp Group Selection yaparsınız şuradaki yerden ya da e, Ctrl G tuşuna basarak yapabilirsiniz. Ya da Mac kullanıyorsanız Command e, G tuşuyla bunu gerçekleştirebilirsiniz. Grupladıktan sonra arkadaşlar design'ımla tişörtüm bir grup oldu. Artık bunları seçiyorum. Seçtikten sonra şuradaki export kısmına geliyorum. Export on layers dersiniz. Daha sonrasında arkadaşlar bunu biz e, otomat hale nasıl getirebiliriz? Yani hızlı bir şekilde şimdi ben tek tek koydum, zaten biz bunu yapıyoruz diyorsunuz. Diğer dizaynları tek tıklamayla nasıl yerleştirebilirsiniz? Arkadaşlar, onun için yapmanız gereken şu. Şuradaki page kısmına tıklarsınız. Boş görsellerimden dizaynlar kısmına gelirsiniz. Bu dizaynda arkadaşlar biliyorsunuz bizim koyduğumuz. Arkadaşlar, yeni bir dizayn koyduğumda otomatik olarak hepsinin üzerine geçecek. Yeni bir dizaynımı e, bununla değiştirmek için şunu yapıyorum. Şuraya tıklıyorum sol üstte. Şurada file kısmına tıklıyorum. Şuradan place image diyorum. E, fotoğrafı değiştir. Daha sonrasından e, şuradan herhangi bir dizaynımı seçiyorum. Mesela bunu seçtim. E, bunu seçtikten sonra şu üzerine tıklıyorum. Bakın e, bunun üzerine geldi. Fakat arkadaşlar buradan bazen taşabilir. Her dizayn aynı boyutta olmadığı için yapmanız gereken şey şu. Üzerine çift tıklarsınız. Çift tıkladıktan sonra arkadaşlar şuradan fit dersiniz ki e, tam içine bunu oturtur. Fit dersiniz ki tam içine bunu oturtur. Yani şu yanlardan yemez. Bazıları uzun oluyor, bazıları geniş oluyor. O yüzden çift tıklıyorsunuz. Çift tıkladıktan, çift tıkladıktan sonra şuraya fit diyorsunuz ve e, oturtuyorsunuz. Daha sonra bunu alta, üzeri, yukarıya, aşağı taşıyabilirsiniz artık yerine göre. Ama eski yerini e, kaçırmayın arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra boş shirtlerime bakıyorum. Bakın arkadaşlar, hepsine ayarladığım büyüklükte e, gelmiş. Ondan sonra tek yapmam gereken şey şuraya arkadaşlar e, indirmek. E, tekrar yapıyorum sizin için. Dizaynlar kısmına geliyorum. Buraya artık e, ben e, başka bir dizayn yerleştireceğim. Yine şuraya tıklıyorum. Şuradan e, file'a tıklıyorum. Place image diyorum. Ve buradan e, diyelim ki daha farklı, uzun bir dizayn seçtim. Bakın arkadaşlar, aşağıdan kaçtı dizaynlar. E, çift tıklıyorum. E, ondan sonra fit diyorum ve e, ekranıma bunu oturtuyorum arkadaşlar. Oturduktan sonra boş tişörtlerimin üzerine bu hepsi birlikte gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Mesela burada diyelim yukarıda aşağıda olmuş falan. Bunlar için yapmanız gereken tek şey şunu birazcık e, aşağı çekmek. O zaman hepsinde birlikte aşağı gelecektir. Gördüğünüz gibi Ben sizin yerinizde olsam şöyle bir şey yaparım. Şuraya sekiz tane sweatshirt, şuraya sekiz tane normal shirt, şuraya Bella Canvas'tan, işte Yacht'tan, Kids'ten, ondan sonra hoodie'den koyarım. İşte otuz tane, kırk tane. Ardından e, bir defalığına konumlarımı ayarladıktan sonra şuradaki design kısmından e, tek design attığımda hepsini birlikte mockuplıyor. Bu size e, hız kazandırır. Özellikle de trend bir ürün çıktığında tek tek yapmakla uğraşmazsınız. Ama dediğim gibi bu e, custom olmayan ürünler için e, çok kullanışlı. Şimdi tekrar dönelim Mock City'ye. Mock City ne yapmış bakalım. E, bakın arkadaşlar, Mock City'de benim attığım designları, o dört tane mockup'um vardı. Hepsine e, koymuş. Bu dördü kırk da yapabilirsiniz. kırk tane mockup'un üzerine de yaptırabilirdiniz. Bu size kalmış. Ben hızlı olsun diye bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi e, tasarımlarımı yerleştirmiş. Benim tasarımlarımın hepsi e, şu şekilde olduğu için hepsi birbirine benziyor. Şu an ha, değişti. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonrasında da bunu indirebilirsiniz. Yani şuraya beş yüz tane bile dizayn atsanız size bir iki saat içinde beş yüz tane hazır mockup verecek. Sadece tek yapmanız gereken şey bir defalığına konumları ayarlamak olacak. Ya gördüğünüz gibi yani Etsy'de zamandan tasarruf etmek çok önemli. E, çünkü bazen e, gerçekten çok sıkıyor e, mockuplama yapmak, sürekli e, dizaynları tişörtlerin üzerlerine işte koymaya çalışmak falan. E, hem sıkıyor hem de zaman alıyor. E, tabii Etsy özelleştirilmiş ürünlerin satıldığı bir yer olduğu için her şeyi e, böyle hızlı bir şekilde otomasyon şeklinde yapamıyoruz. Ama bazı bölümlerde yapabiliyoruz. Özellikle mesela Halloween'da çok fazla custom olmayan ürün satıyor. Ya, ya da diğer alanlarda, bazı alanlarda da yine çok custom olmayan ürünler satıyor. Ya burada bizim için çok hızlı bir mockuplama aracı olacak bunlar. Sizler de bunları değerlendirebilirsiniz.